Gaziantep Şehir Hastanesi açıldığı günden bu yana tam beş buçuk milyonun üzerinde hastaya hizmet verdi. Şehir Hastanesi kuruluşunun ikinci yıl dönümünde de bir ilke daha imza attı.
Tarih ve medeniyetlerin buluşma noktası olan Gaziantep Şehir Hastanesi ile sağlıkta gücüne güç kattı.
Bugüne kadar hastanemizde beş buçuk milyon üzerinde hasta muayene edilmiş, yüz elli bin civarında hasta yatışı yapılmış, yüz seksen binin üzerinde ameliyat gerçekleştirilmiştir ki bu ameliyatların da yüzde elli beşinin üzerinde nitelikli ameliyatlar dediğimiz büyük ameliyatlar gerçekleştirilmiştir.
Ee, çok hızlı bir şekilde aslında kalkındı bu hastane. E, gerek eğitim kliniklerinin kurulması, gerekse e, kliniklerin oluşturulup oturması, e, nitelikli hizmetlerin verilmesi, özellikle ameliyatların yapılması anlamında gerçekten çok özverili bir ekiple çalışıyoruz.
Türkiye'nin en büyük hastanelerinden biri olan hastane, iki yıldır üç yüz otuz beş poliklinik ve acil servisin yanında bin sekiz yüz yetmiş beş yatak kapasitesiyle hizmet veriyor.
Şehir hastanemizde bu tür yeni nitelikli hizmetleri açmaya devam ediyoruz.
İnşallah efendim.
Evet.
Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Gaziantep'imize, vatanımıza, bölgemize.
Gaziantep Şehir Hastanesi'ne bir bölüm daha kazandırıldı. Çözgem, Çok Disiplinli Çocuk ve Genç Ruh Sağlığı Merkezi özel çocuklara hizmet vermeye başladı.
E, gerekli olan hem tanı hem tedavi hem de takipte gerekli olan tüm birimler tek bir çatı altında toplanmış oldu. E, hepimiz birlikte çalışacağız bu sayede.
Özel gereksinime ihtiyaç duyan çocuklar burada verilen hizmetlere dışarıda özelde yüksek fiyatlarla ulaşabilirken bu bölümün kamu hastanesine kazandırılmasıyla aynı hizmetler artık bu hastanede ücretsiz verilecek.
Şimdi Üreten Türkiye